Merhaba herkese, iyi akşamlar. İhlas Gayrimenkul günlük grafik. İşte bunlar e, BIST yüzde ayrışıyorlar biraz yani Borsa İstanbul'da. E, dipten yukarı doğru bir hareket var. E K G O'da da var, İhlas Gayrimenkul'de de var, Halkbank'ta var. E, hepsi de çok benzer bir profil yaptılar. Şimdi tek tek yanlış da hatırlamıyorum herhalde ama e, yirmi günlere bir döndüler şöyle. İ H L G M biraz daha altını test etti yirmi günün. Gün içinde bir bir on iki gördük orada. yirmi günlere doğru bir hareket. Oradan e, tekrar bir toplama çabası var. E, yalnız tabii G, gayrimenkullerde o biraz daha zayıf oldu da Halkbank başka bir şey yaptı bugün. <clears throat> bir on sekiz kapanışı olumsuz demem. Yani e, yirmi gün üsteli bildiğiniz gibi kısa trendde ikinci tam ikinci e, stratejik noktadır burada. İlk sekiz delinir. E, sekiz delindikten sonra yirmiye destek almak çok görünen bir şey. Burada zaten kitabi olmuş her şey. Oradan tekrar bir sekize hareket görüyoruz. Olumlu e, addedilecek bir şey varsa tabii önce bir on dokuzun üstündeki kapanış, arkasından bir yirmi yedi, bir yirmi sekiz ya da bir otuz diyelim burayı, hiç fitilde komple alalım. bir otuzun üstüne hareket olumlu görülür. E, yani ama ilk önce bir on dokuzun e, tabii kapanışını almak gerekiyor. Yeşil bir mum gerekiyor. bir on altı önemini koruyor seviye olarak. Altında gelecek kapanışlar yirmi gün üstlerinin kırılmasına sebep olur ve tekrar bir on ikiye bir gevşeme olmuş geçen sefer. Yani oraya doğru bir hareket olabilir. En nihayetinde elli gün bir sıfır sekizde en altta takip edilebilecek bir diğer alan. bir sıfır sekiz neden? Çünkü elli gün ortalaması bir senet elli gün ortalamasının üstündeyse iyi kötü bir boğa piyasasındadır. Altındaysa orta vade bir ayı piyasasındadır. Ona göre de elli günü takip etmek lazım. O da bir lira sekiz kuruşta. otuzun geçirimi güzel olur burada yalnız, e, çok iyi bir atağa kalkmış olur. Yani otuzdan sonra ara bir direnç olarak kırk biri alırız. E, kırk birden sonra da zaten çok bir şey kalmıyor yukarı tarafa. Artan hacimler vardı. Bakın ya inanın e, on tane yayınlıyorum. on senet yayınlıyorum. Bunların yani sekizi falan şey oluyor. E, düşen grafikler falan insan anlatırken artık içi bunalıyor yani düşen grafiği. Üstelik yükselen de şey oluyor ya, hem fiyatlar düşüyor hem hacim yükseliyor. Net bir satış çıkışı oluyor tabii o. İşte şunu hep görmek istiyorum yani. Bunu siz de tabii arayacaksınız grafiklerde. Bakın yükselen fiyatlar, yükselen hacimler, arada bir düzeltme, durak. İşte ikinci gidişte tekrar şunu yakalayabilirseniz hacimde, tek tek söylememe gerek yok yani ortalaması belli. Hacim ortalaması yetmiş iki buçuk milyon, yetmiş üç milyon son yirmi günün bunun üstünde olacak ve artan bir, mümkünse yani artan bir hacim profili. Ne kadar arttı önemli değil. Yani bir milyon lot, bir milyon lot artsın ama bir stabilite olsun işte. Yani e, ikinci bir atak olursa o yüzden şöyle bir hacim profilini görmek lazımmış. Bugünkü hacim düşük, düşük olması çok olumsuz değil. Yani şu profilde e, çok olumsuz diyemeyiz. elli beş R S I, e, R S I değeri olarak kötü bir alan değil. Yani düzeltmelerden sonra elli beşler altmışlar görülür R S I'de. Bu normal, doğal. E, ama tabii elli R S I'nin altına iniyorsa ona dikkat etmek lazım. Kendi ortalamasının altında. Tabii bir an önce o da e, altmış R S I'nin üstüne atarsa kendini fena bir e, durum olmaz. M A C D ikinci kırmızıyı koymuş. E, bir sat sinyalidir kırmızı koyması normalde ama e, şu an momentum, yani aşağı yönlü bir momentum yüksek gözükmüyor buradan bakınca. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Ya şu G Y'lar var bir hareket etse de hakikaten e, biraz hareket eden bir hisse olsa, bu şey oldu ya, temelde insan anlatacaksın yani kötü bir şey de söylemek istemiyor düşen şeye. Ben kendi adıma söylüyorum. Zorlanıyorum bazen yani göz göre göre satılıyor işte, hisseyi tepeden bozuyorlar. Araç mezat satıyorlar diyemiyorsun da bir şey yani. O yüzden <laughs> biraz keyifli bir hisse anlatmak istiyorum. E, şu gayrimenkuller bir hareket eder de sonunda belki biraz heyecan katarlar Borsa İstanbul'a. Her, herkese iyi akşamlar.